Diyoruz bizim T V'den Şaban Sevinç'le birlikte her akşam olduğu gibi bu, bu akşam da e, güne damgasını vuran gelişmeleri değerlendireceğiz. İyi akşamlar, merhaba Şaban Bey.
Merhaba Lale Hanım, iyi akşamlar.
Şimdi bugün aslında konu başlığı çok. Erdoğan'ın sıcak açıklamaları var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın gene, gene diyorum çünkü her açıklaması ne yazık ki olay yaratıyor, negatif anlamda tabii. O açıklamalar var, ona gösterilen tepkiler var. Bir de Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin eski başkanı Melih Gökçek'in açıklamalarını konuşacağız. İsterseniz önce Diyanet'le başlayalım, devam edelim sonra. Olur mu?
Tamam, tamam. Melih Gökçek'in de Melih Gökçek de bayağı renkli bir <laughs> durum.
Şimdi Diyanet İşleri... Ha. Evet, evet.
Gülesim geldi, gülesim geldi pardon. <laughs> Melih Gökçek deyince.
Yani video olay yaratacak bir video hakikaten. Oradaki o beden dili falan da.
Yani evet, beden dili de çok böyle hani işte Nazlı Aka, Aylin Nazlı Aka demiş ya, yalakalığa bak diye.
Evet, evet.
Ee, yani elinden koskoca Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni aldılar, vura vura aldılar. beş yüz gramlık kolonya gönderdiler. Göbek atıyor neredeyse.
İsterseniz hazır açılmışken konu madem başlayalım oradan.
<laughs> Bak.
E, bu videoyu koyacak mısınız yayına bilmiyorum ama hakikaten izlenilesi bir video.
Olur, olur.
Montajlarken siz yapıyorsunuz.
Hı.
Şimdi e, diyor ki maske ve kolonya göndermişler. E, benim anneme hala gelmedi, onu söyleyeyim. Annem seksen yaşında. Ta ilk günler müracaat etmiştik, yani şey yapmıştık. Adres var zaten belli. Hala gelmedi. Neredeyse koronanın hani o sıcak süreci bitecek, bizde yok. Ama e, işte Melih Gökçek'e gitmiş, o da diyor ki e, Cumhurbaşkanı kadar tebaasını düşünen başka bir e, yönetici, başka biri yoktur mealen.
Başka bir başka bir devlet başkanı yok diyor.
De, devlet başkanı yok diyor. Bu hakikaten e, artık amacını mı aşıyor diyeyim, ne diyeyim, hakikaten işin içinden çıkılmaz, e, güldüren ama ne kadar ciddi Melih Gökçek bunda, onu da düşündüm ben. Çünkü hani e, mantıklı düşündüğünüzde böyle bir açıklama nasıl yapılır? Tuhaf. Ne diyorsunuz siz?
Yani valla demek ki Lale, şimdi Aylin Nazlıaka'nın attığı tweet'e ben hani gönderme yapacağım. İşte yalakalığa bak demiş. Yani Melih Gökçek'in bu açıklamasını Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yalakalık olarak nitelemiş. Ki hakikaten bakınca ya insanın aklına geliyor hani yalakalık mı yapıyor diye. Şimdi yani ya hep yapıyor ama demek ki yani Melih Gökçek'te hakikaten bir şey var.
Ama hep yapıyor.
Bir, bir korku var, bir endişe var. Yani adeta hani tir tir titriyor durumda.
Evet.
Ya kardeşim, senin elinden daha iki yıl önce koskoca Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı kafana vurula vurula alındı ya. Yani İçin kan ağlayarak istifa ettin yirmi, yirmi üç yıllık e, belediye başkanlığı görevini. Tayyip Erdoğan sana dedi ki istifa edeceksin dedi. E, istifa etmezsen dedi gereken işlemi yaparız dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da işte bu Milliyet Gazetesi'nde yazmıştı. Daha önce de konuştuk. E, Süleyman Soylu da Bakanlar Kurulu toplantısında diyor ki işte Melih Gökçek istifa etmezse ne olur falan filan, bu gündeme geliyor. Süleyman Soylu diyor ki merak etmeyin efendim diyor, dosyası hazır diyor. Yani hani istifa etmese dosyasını çıkarırız anlamında. Yani hani bu Milliyet Gazetesi'nin haberi. Milliyet Gazetesi'nin hani yalancısıyım diyeyim. Şimdi ve istifa etti. Yani istemeye istemeye istifa etti yani.
Evet.
Şimdi e, işte iki yıldır inzivada diyelim. İçi içini yiyor. İşte daha Mansur Yavaş adamcağız göreve seçildi.
Hı.
Seçilir seçilmez Mansur Yavaş'a yüklenmeye başladı. Hani yok sen başarısızsın, ben daha başarılıydım falan filan diye.
Tabii.
Yani
Hatta e, A K P'li önceki belediye başkanıyla da biliyorsunuz çok restleşti.
evet evet onunla da e, onunla da e, kavga ettiler ama çok yansıtmadılar tabii kamuoyuna. Ama neydi adı? Sincan Belediye Başkanı'ydı, şimdi adını hatırlamadım. Melih Bey'in yerine gelen. O Melih Gökçek'in birçok eserini de şey yaptı, tırpanladı. Melih Gökçek'in birçok imzasını da ortadan kaldırmıştı.
Evet, evet, evet. Projesini, doğru.
Evet. Şimdi ya bu durumda Melih Gökçek ama işte Tayyip Erdoğan bir de hani Melih Gökçek'e özel bir hediye de göndermiyor yani. Hani şöyle <laughs> atıyorum yılbaşı olur ya da bayram olur.
<laughs>
İşte hani hediyeler gönderilir ya. Diyelim ki Tayyip Erdoğan da işte on kişiye, yirmi kişiye özel hediye gönderiyor. Yani dostlarına filan. Bunlardan biri de Melih Gökçek olur. Melih Gökçek'e de bir hediye paketi gönderir filan. O zaman hani şey yaparsın. Ya işte sağ olsun beni de düşünmüş bak falan dersin. Ya kardeşim sen altmış beş yaş üstü olduğun için e, Cumhurbaşkanı'nın, hükümetin bütün Türkiye'deki altmış beş yaş üstü vatandaşlara gönderdiği beş yüz gramlık beş yüz gramlık kolonya ve işte üç dört tane maske, yani şey hani adi maske yani bez.
Evet, evet.
E, he, sana da geliyor.
Tülbent gibi bir şey.
Şey yani altmış beş yaş üstün olduğu için bu onu bir fırsata çevirmek istiyor. Neyin fırsatına? İşte Cumhurbaşkanı'na bağlılık fırsatına çevirmek istiyor. Hemen bir video çekiyor evinin girişinde. İşte ilk kullanıyorum diye elini böyle kolonyayla sıvazlıyor filan. İşte Sayın Cumhurbaşkanım sen tebaanı ne kadar düşünüyorsun? Senin gibi başka bir devlet başkanı yok bu dünyada. Allah seni başımızdan eksik etmesin filan. Ya kardeşim neyin fırsatını kolluyordun sen? Ne için bu? Yani Cumhurbaşkanı'na, Erdoğan'a bu yakarışlarının arkasında ne var? Neden yakarıyorsun?
Ne var?
Biz biliyoruz ki sen Erdoğan'a karşı büyük bir kin içindesin. Doğal olarak.
Tabii, tabii.
Doğal olarak.
Evet.
Seni zorla istifa ettirmiş Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan. Doğal olarak kızgınsın.
Ne kadar zor böyle hani o duygular içinde olduğun birine seviyormuş gibi görünmek. Çok zor yani.
Evet.
Olağanüstü bir çaba gerektirir, olağanüstü bir duygu durumu gerektirir.
Evet.
Üstelik o maskeyle şeyi de kolonyayı da göstermiş. İşte diyor ki Cumhurbaşkanı'nın şeyi var diyor, logosu var ya, kendine özel zannetti herhalde <laughs> dediğiniz gibi.
Ya. Yani sana özel değil, altmış beş yaş üstü milyonlarca vatandaşa gitti. Alt tarafı beş yüz gramlık bir kolonya kardeşim. Senin elinden koskoca Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı alındı. <laughs> Yani ne, ne oluyor Melih Bey? Yani hakikaten ne bu, ne kadar sevindirik olmuşsun. Ya bak Aylin Nazlıaka hemen taşı gediğine koydu mesela.
Hemen.
Yani niye kendini bu duruma düşürüyorsun değil mi?
O
Enteresan, gerçekten garip bir durum var.
çok. Ee, bugün şey bu kolonya ve maskeyle ilgili Sayın Yaşar Okuyan'la bir program çekmiştik şimdi yayında.
Öyle hani.
O da çok ilginç şeyler söyledi. Ee, gelmiş ona da gösterdi ama şey diyor mesela, farklı bir yorum. Diyor ki bu bana gönderildi tamam diyor ama bu diyor üstündeki şey ne diyor, işte Cumhurbaşkanlığı simgesi, imzası ne diyor.
Yani evet.
Bu para onun cebinden çıkmıyor ki diyor.
E doğru. Hazineden çıkıyor. Devletin devletin işte bu hani genel sağlık, salgına karşı e, ayırdığı bütçeden <laughs> yapılan bir harcama. Üzerine işte Tayyip Erdoğan bir hani siyasi amaçla ismini koymuş, logosunu koymuş, Cumhurbaşkanlığı logosunu göndermiş. Halbuki şeyden yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hediyesi o. Kaldı ki yani ya beş yüz gramlık kolonyanın hediyesi olsa ne olur Allah aşkına yani.
Evet.
<laughs> Yani öyle.
<laughs> Çok kıymetli. <laughs> Neyse.
Enteresan yani.
Evet, dünden beri hakikaten videosuyla birlikte sosyal medyada en başta tartışılan konulardan biriydi. Şimdi bir diğeri de
Bir de te, bir de pardon bir de teba diyor. Hani vatandaşlarını, senin gibi vatandaşlarını düşünen bir cumhurbaşkanı dese hadi neyse, bir de teba, teba diyerek hani böyle şey Osmanlı göndermesi yapıyor bir de.
evet, evet.
Hani Osmanlı'da Osmanlı'da e, şey insanlar, halk padişahın tebaası ya, yani teba kul, kul yani.
Evet.
Bu da şimdi yani ben senin kulunum, ben senin tebaanım diyor Tayyip Erdoğan'a.
Kabulleniyor yani.
Ola, yani olağanüstü şey bir şey yani. <laughs> Garip bir şey.
Garip hakikaten. Ee, şimdi Şaban Bey, bir diğer az önce girişte söyledim, tartışılan konuda yine Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın açıklamaları. Hem bu korona sürecinde hem daha önce defalarca konuştuk Ali Erbaş'ın açıklamaları. Çünkü hakikaten e, tartışma konusu oluyor. Hatta infial bile yaratıyor.
Hı.
E, bu İslam'da eşcinselliği lanetleyen, e, zina haramdır diyen bir açıklaması var. E, bu Ankara ve İzmir baroları tarafından e, tepkiyle karşılandı. Bir açıklama yaptılar. E, ama ardından Ankara Barosu'na Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma başlatıldı. Tabii tepkileri, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı bu soruşturmaya ilişkin tepki de var. E, böyle bir şey yaşandı gene. E, şimdi bu toplumda yaşayan e, L G B T İ dediğimiz e, çatının altında çok sayıda insan var.
Hmm.
E, bunun doğuştan gelen bir durum olduğunu söyleyen e, bu bilim insanları, bu e, durumun bilim insanlarınca açık, e, yaptığı açıklamalar var.
Bilim insanları var.
E, artı sonradan kendi isteğinizde olabilirsiniz. O da başka bir şey. Öyle de olabilir. E, özgürdür, özgürsünüzdür e, seç, seçmekte. Ama Ali Erbaş, e, Diyanet İşleri Başkanı zaman zaman bu konuyu çok kaşıyor.
Yani hani ak- aklı şeyinde derler ya, maalesef öyle bir durum var bizim diyanetçilerde, yani diyanet e, yetkililerinde. Diyanet, şimdi Ali Erbaş da maalesef ikide bir bu konuyu. Şimdi bir defa yani Ramazan'da insanlar hani Türkiye bir böyle dini bir şeye girmiş, hani atmosfere girmiş. Bir taraftan da hani bulaşıcı bir salgınla insanlar mücadele ediyor.
Evet, evet.
Onun endişesini yaşıyor. Şimdi ne diye durup dururken hani işte bu hani artık eşcinsellik, hani ben de onaylamıyorum ama bir üçüncü cins, üçüncü cinsellik olarak artık hani neredeyse değil mi dünyanın medeni ülkelerinde tanınmaya başlandı. İşte Avrupa'da bazı ülkelerde e, evli, evlenmelerine izin veriliyor. Yani eşcinsellerin evlilik yapmasına, resmen evlilik yapmasına izin veriliyor.
Evet, evet, evet.
Hatta Hollanda bir ülkenin başbakanı da e, eşcinsel e, sevgilisiyle e, evlilik yaptı, yani iki erkek evlendiler falan.
Hı hı hı. Doğru. Evlilik yapmak.
Şimdi hani bu Diyanet İşleri Başkanı gereksiz işte Kur'an'ın hükmü diye bunu söylediğini söyleyerek tabii Kur'an'ın, Kur'an-ı Kerim'in şeyine, kutsal e, yapısına sığınıyor. Ama e, o kadar gereksiz ve zamansız ve anlamsız, senin görevin mi, senin işin mi kardeşim? Yani e, senin işin mi bu? Yani topluma ahlak e, dayatmaya kalkıyor. Sen önce, bak Diyanet İşleri Başkanı önce e, kendi içlerindeki ahlaksızlıkları e, gidermeli. Nedir o kendi içindeki ahlaksızlıklar? Hatırlayalım, birkaç yıl önce e, bir e, Diyanet e, Din İşleri Yüksek Kurulu galiba. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetva sitesinde, yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın resmi sitesinde e, bir soru.
Evet.
Vatandaştan gelen, bir sapık vatandaştan, ahlaksız bir vatandaştan gelen ahlaksız bir soru. Efendim, öz kızını öperken şehvet duymanın nikaha etkisi olur mu? Bu kadar ahlaksız.
İğrenç bir şey bu ya.
Öz kızını öperken şehvet duymak.
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığı bunu yanıtladı ya. Bunu yanıtladı ve öyle ahlaksız bir yanıt verdi ki buna. Öyle ahlaksız bir yanıt verdi ki. Ya şimdi okumaya utanıyorum ama hani kabaca izleyicilerimizin hani anımsaması açısından.
Hı hı, hı hı.
Efendim işte baba kızın, babanın kızını şehvetle öpmesi dokuz yaşından büyük olacak diyor bir defa kız. Kızı. dokuz yaşından büyük kızını şehvetle öpmesi, kızına şehvetle sarılması durumunda kızın annesi bu babaya haram olur. Bak ya. Yani kız helal oluyor, kızın annesi haram oluyor.
Allah kahretsin. Anne ara.
Ancak bu tür sonuç doğuracak tutmanın işte teni tenine değecek olması, yok sıcaklığını işitecek olması, yok işte bilmem ne falan filan erkek açısından filan falan.
Çok iğrenç ya. Evet.
Yani hakikaten konuşmak bile e, mide bulandırıcı.
İğrenç.
Bunu Diyanet İşleri Başkanlığı fetva diye yayınladı ya. Bu ahlaksızlığı, bu ahlaksızlığı. Şimdi sen tutuyorsun efendim L G B T'lilere, işte eşcinsellere, kaldı ki hani artık kabul et etme yani sen Ali Erbaş olarak kabul etmeyebilirsin. Kur'an-ı Kerim'e de aykırı olabilir. Yani Kur'an-ı Kerim'in hükümlerine de eşcinsellik aykırı olabilir falan. Ama medeni dünyada, Batı'da, Türkiye'de de maalesef, Türkiye'de de hani ben kendi adıma da hani maalesef diyorum. Yani maalesef var bu üçüncü cinsellik gibi artık. Üçüncü cins olarak kabul ediliyor.
Ama Şaban Bey yani ne yapacaksınız? Doğuştan öyle hisseden...
Evet evet ne, ne yapacaksın yani? Evet ya doğuştan ya da işte sonradan hani ben ben hani ben kınamıyorum da ama hani benim benim değerlerime de ters, benim değerlerime de ters geliyor ama bana ne yani hani herkesin kendi tercihi.
Evet evet. So- seçim ters geliyor size. Uzak geliyor daha doğrusu. Hı hı.
Hani öyle bakıyorum, öyle bakıyorum.
Evet, evet, evet.
Benim de bir dini inancım var. Benim de bir dünya görüşüm, ahlak anlayışım var. Ama benim ahlak anlayışıma da, dini düşünceme de, dini inancıma da aykırı gelmiyor yani. Herkesin hani kendi şeyi tercihidir. Yani eşcinsel vardır, çok ahlaklıdır. Değil mi?
Evet, evet. Var yani, var.
Dindar vardır, dindar vardır, çok ahlaksızdır. Yok mu bunun örnekleri?
Evet, evet çok.
Bir sürü var. İşte Diyanet İşleri Başkanlığı listesinde.
Ay bir de Diyanet İşleri Başkanlığı niye bunu yorumlamak durumunda ya?
Bir baba, bir baba. Şimdi, şimdi ayrıca yani, şimdi bir baba dokuz yaşındaki kızına cinsel şehvet duyabilir diyen Diyanet yetkilisi eşcinselden daha mı ahlaklı oluyor?
Ben onu anlamıyorum.
Biz öyle mi kabul ediyoruz? Ahlak, eşcinselden daha ahlaksız o fetvayı verenler.
Gayet tabii korkunç bir şey bu ya.
Eşcinsele, eşcinsel hani yanlış anlaşılmasın, eşcinseller ahlaksız demiyorum yani. Ama hani
Onların düşünce tarzına göre diyorsunuz.
evet he, onunla yani işte Diyanet İşleri Başkanlığı'nın düşünce tarzına göre diyorum. Böyle saçma sapan ya kardeşim size ne ya? Size ne ya? Size ne ya milletin şeyinden, yaşam tarzından, inanışından, işte tercihlerinden. Siz kendi ahlakınıza, kendi şeyinize, dürüstlüğünüze bakın. Kendiniz topluma güzel örnek olun, iyi örnek olun. Değil mi?
Kesinlikle.
Millet sizi model alsın. Yani. Bir de Cem Toker'in, Tayyip Erdoğan da bugünkü basın toplantısında Diyanet İşleri Başkanı'nı destekledi. Hani işte Diyanet İşleri Başkanımıza işte ahlaksızca saldırılar yapılıyor barolar tarafından filan diye. Cem Toker, işte Liberal Demokrat Parti es, eski başkanı çok güzel bir tweet atmış.
Hı hı hı.
Diyor ki seçmen, yani vatandaşlar siyasetçilere sadece ve sadece ülkenin ve vatandaşın sorunlarına mevcut yasalar çerçevesinde çözüm bulsunlar diye oy, yetki ve maaş veriyor.
Vatandaşların ahlakını, yaşam tarzını düzenleyin, müdahale edin diye yetki vermiyor demek istiyor Cem. Bu kadar net. Bu kadar net.
Aynen öyle. Bunu en fazla nasıl yapabilirsiniz Şaban Bey? Verdiğiniz eğitimle insanın o hani ahlak ve temiz düşünce nedir? Bütün bunların ötesinde iyi bir yürek de olur, değil mi? İşte <laughs> birçok A K P'linin yaptığı şeyler gözümüzün önünde duruyor.
Tabii, tabii, tabii.
Yani kıyaslamaya kalktığınızda bambaşka bir tablo çıkar. Bir de bu Diyanet İşleri Başkanı'nın her açıklamasına niye sahip çıkılıyor böyle anlamış değilim yani.
E çünkü çünkü
Ee, olağanüstü yanlış şeyler yapıyor.
çünkü din istismarı, işleri güçleri din istismarı olduğu için Lale e, o nedenle Diyanet İşleri Başkanı'nın açıklamalarına sahip çıkıyor. Diyanet İşleri Başkanı da zaten açıklamasına sahip çıkılacağı için bu açıklamaları yapıyor. Ama maalesef solcular diyeyim ya da muhalefet diyeyim.
Bilerek diyorsun.
Muhalefet de bu Diyanet İşleri Başkanı tartışmasında şöyle bir tuzağa düştüler. Ya hiç görmeseler, ciddiye almasalar Diyanet İşleri Başkanı'nın bu açıklamasını mesela. Diyanet İşleri Başkanı zaten yakın zamanda yaptığı açıklamalarla, davranışlarla, işte Diyanet İşleri Başkanı'nın biraz önce anlattığım o dokuz yaşındaki baba kız e, fetvasıyla iyice itibarsızlaştı. Yani iyice itibarsızlaştı halkın gözünde.
Evet ya.
Şimdi tekrar Diyanet İşleri Başkanı'na böyle Ankara Barosu, İstanbul Barosu düzeyinde bir sert bir e, cevap verilince Diyanet İşleri Başkanı'na iki üç gündür, iki gündür bütün kamuoyunda A K P trolleri olağanüstü sahip çıkıyorlar. Yani şimdi Cumhurbaşkanı düzeyinde sahip çıkıldı mesela.
Evet maalesef.
Adam güçlendi. E adamın biz görevden alınmasını, hani devrilmesini hani it, siyasal olarak itibarsızlaşarak beklerken bizim Ankara ve İstanbul Barosu ve bazı işte çevreler kınayacağız diye adamı güçlendirdiler. Yanlış yaptılar. Yanlış yaptı. Ankara ve İstanbul Barosu'nun da e, bu nedenle yanlış yaptığını düşünüyorum. Size ne kardeşim?
Evet.
Görmezden gelin. Zaten sözünün bir hükmü kalmayan bir adam haline gelmiş Diyanet İşleri Başkanı. Niye öyle ona cevap verip de birden siyasetin merkezine oturtuyorsunuz ve A K P tarafından böylesine sahiplenilmesine yol açıyorsunuz, değil mi?
Kale almamak lazım.
Yani kale almayın.
Evet. Evet, evet doğru. Ee, şimdi Erdoğan'ın açıklamalarına geçelim. Muhalefet demişken yine Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü açıklamalarında hedef e, ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi, hatta C H P lideri e, Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. E, dört yalan videosu e, vardı açıklamalarında. Buradan başlayalım isterseniz Erdoğan'ın açıklamalarına. E, Kılıçdaroğlu'na gene ağır eleştiriler.
Ya Erdoğan'ın konuşmasının, bu, bugünkü basın toplantısının yarısı Cumhurbaşkanı Erdoğan olarak oldu. Diğer yarısı A K P Genel Başkanı Erdoğan <laughs> olarak oldu. İkinci, önce bu işte korona sürecinde işte Bakanlar Kurulu'nun yaptığı çalışmaları, işte yeni bir destek paketi vatandaşlara hazırlamışlar. Biner liralık işte ihtiyaç sahibi vatandaşlara onu açıkladı. Efendim kontrol altına aldık koronayı dedi. İşte Ramazan'da inşallah çifte bayram yapacağız filan falan konuştu konuştu. Ondan sonra getirdi e, şeyi, lafı A K P Genel Başkanı şapkasını <laughs> taktı ve Kemal Kılıçdaroğlu'na e, yine çok e, yani yakışmayan, yani Cumhurbaşkanı'na yakışmayan, özellikle bu atmosferde ya, bu atmosferde hem Ramazan hem Ramazan bayramı için şeyi e, Ramazan ayı içindeyiz.
Evet.
İnsanların hani dini duyguları yükselmiş, barış, kardeşlik, değil mi? Affetme, hani İslamiyet'in o yüce şeyi, affetme e, şeyi geliştiği bir atmosfer içindeyiz. Böyle bir atmosfer içinde sen ana muhalefet lideri ve belediyelere, C H P'li belediyelere ağza alınmayacak hakaretler.
Evet, maalesef.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gene ötekileştirmeler, dışlamalar, yok bunların bir eseri yok, yok bunların Türkiye'ye hiçbir katkısı olmadı falan filan. Kemal Kılıçdaroğlu'na yalancı bilmem ne demeler filan falan. Gerçekten yazık yani, yazık yani yakışmıyor, yakışmıyor. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na yakışmıyor bu laflar.
Evet, evet.
Söyleyemez kardeşim, söyleyemez. Türkiye'nin yani bir nasıl bir vatandaş Cumhurbaşkanı'na hakaret edemezse, etmemesi gerekirse Cumhurbaşkanı da bir vatandaşa, hele ki bir siyasetçiye, hele ki ana muhalefet liderine hakaret edemez, edemez, edemez.
Evet.
Yani.
Ee, bir de birleştirici çağrılarda bulunuyor. Hakikaten söylediklerinin içeriğiyle bu söylediği hiç e, örtüşmüyor. Ee, Ramazan ayı içindeyiz. Bir de olağanüstü bir Ramazan yaşıyoruz Şaban Bey. Ee, korona pandemisi salgını var.
Evet.
Ee, böyle hani çok hassas durumlarda e, nasıl birlik beraberlik çağrısı yapıyorsunuz?
Evet.
Bir ailede bile öyle değil mi? Yani herkesin üzerine bir görev düşer ama ailenin reisi işte daha aileyi toparlayıcı, birleştirici, bütünleyicidir. Ondan o beklenir değil mi? Misyonu odur. Ee, biz de onu bekliyoruz ama göremiyoruz.
Evet, evet.
Her fırsatta bu muhalefete böyle yüklenmesi, e, muhalefete oy veren vatandaşları da bence çok derinden etkiliyor. Ee, hani takmıyoruz artık vesaire diyen olacaktır ama hakikaten hassas bir süreçte insan şey istiyor, yani böyle bir, bir hakikaten birleşelim, bütünleşelim.
Kesinlikle.
Siyaseten mücadele sürer, sonra hiçbir şey kaçmıyor yani.
Tabii ki. Bu süreci, bu hem işte korona salgını nedeniyle insanların e, bunalmış olmasını, üzerine bir de işte Ramazan ayının getirdiği o hani İslami e, duyarlılığın yükselmesini siyasi istismar aracı yaparak işte bu C H P'den bir şey olmaz, bu C H P din düşmanı, hem Diyanet İşleri Başkanı'nın açıklamalarını da işte kullanarak C H P ve C H P'liler din düşmanı, C H P'li belediyeler beceriksiz, işte siz gelin bak beni, benden iyisi yok.
Evet.
Hani Melih Gökçek'in anlat dediği gibi işte tebaa ve Cumhurbaşkanı ilişkisi ee, bir şey yapmaya çalışıyor, bir konsolidasyon yapmaya çalışıyor.
Hmm.
Seçmeni kendisine çevirmeye çalışıyor. Yani siyasi bir siyasi bir muhtemelen planlıyorlar bunu tabii. Tayyip Erdoğan hani ağzına geldiği gibi konuşmuyor. Bu işte danışmanları hazırlıyor bu konuşmaları.
Evet.
İşte şeyden ne diyorlar? O şeyden okuyor.
Prompter'dan.
Prompter'dan, prompter'dan okuyor. Yani planlı e, bir Kemal Kılıçdaroğlu'na da planlı saldırıyor, C H P'ye de planlı saldırıyor. Diyanet İşleri Başkanı'nı da planlı olarak savunuyor. Ramazan ayının işte şey kutsiyetini göz önüne alarak tamamen şey siyasi bir şey proje içinde hareket ediyor diye düşünüyorum ben.
Evet, evet. Kendiliğinden gelişen bir durum değil. Doğru, haklısınız.
Değil, değil.
Çünkü şu ortamda hani siyaseten ülkede siyaset yapan bir başka partiye bu kadar yüklenmek hiç akla mantığa uygun değil gerçekten. Çünkü ona oy veren vatandaşlar da var. Onlar da mı dinsiz, imansız yani?
Yani öyle yani öyle öyle şey olur mu hakikaten? E yani ülkenin birliğine, bütünlüğüne zarar veriyor Lale Hanım. Yani düşünsene işte hepimiz hani bu korona mesela Sağlık Bakanı'nın, değil mi, Fahrettin Koca'nın başarılı olmasını hepimiz istiyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Hepimiz hepimizin hepimizin sağlığı için çalışıyor mesela Sağlık Bakanı Fahrettin Koca.
Evet.
Ve e, yapacağı açıklamaları dört gözle bekliyoruz. Güzel sonuçlar açıklayınca hoşumuza gidiyor. Teşekkür ederiz diyoruz içimizden Sağlık Bakanı'na. Ya Cumhurbaşkanı'nın da böyle olması lazım. Cumhurbaşkanı'nın daima böyle olması lazım.
Evet, evet. Biraz sempatik değil mi böyle, birleştirici?
Birleştirici, sempatik. Yani ben şunu hissetmeliyim Erdoğan konuşurken. Ya bak ben bu adama oy vermiyorum ama ne güzel konuşuyor, bak bana da hitap ediyor filan diyebilmeliyim.
Evet.
Ama hiç hiç diyemiyorum ki onu. Sürekli ne zaman konuşsa, ne zaman konuşsa benim oy verdiğim lidere ve partiye hakaret ediyor.
Bir kere hep öfke var, öfke.
Ben ben seninle nasıl ben seninle nasıl düşünsel olarak, değil mi, bütünleşeceğim?
Tabii ki.
Nasıl bir hani o ulusal e, bütünleşmeyi e, sağlayacağım seninle? Sen bu dili kullandığın sürece olmaz ki.
Evet, maalesef öyle. Ee, çok öfke, öfke, o öfke bitecek mi bilmiyorum. Ne kadar bir öfkeymiş yani, senelerdir bitmek bilmedi. Ama Sağlık Bakanı bu arada e, sosyal medyada e, takipçi olarak e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı geçmiş galiba, öyle değil mi?
Evet, artıyor artıyor.
Sempatisi giderek artıyor. <laughs>
Instagram'da Instagram'da Erdoğan'ın yedi nokta altı milyon takipçisi var. İşte Sağlık Bakanı'nın yedi nokta sekiz milyon. Yani iki yüz bin kişi daha fazla e, Sağlık Bakanı'nı takip ediyor.
Evet.
Şimdi bu şeyde <laughs> tabii E, Beştepe'de sarayda bir takım e, şeye sorunlara neden olabilir. E, Sa- Sağlık Bakanı da bazı takipçilerini iki yüz bin, üç yüz bin takipçisini engellemek zorunda hissedebilir <laughs> kendisini.
Evet, evet.
Fahrettin Koca şimdi bulan bir sorun olması diye Twitter'daki takipçilerini engellemeye başlıyormuş. Yani yedi, Erdoğan'ın altına <laughs> Erdoğan'ın altına inmek için.
<laughs> Artmasın diye.
<laughs> Yani olur mu olur.
Aa, valla olur Türkiye böyle bir e, iktidar, böyle bir yönetim olunca her şey olabiliyor.
Olur mu olur.
Var mı başka notunuz Şaban Bey?
Yok başka notum. Çok teşekkür ederim.
Size teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Sevgili izleyiciler, size de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ama yarın akşam yine birlikte olalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.